Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pıtırcıklı, tırtıklı başlama tekniğini, şiş örgüye başlama tekniğini göstermek istiyorum. Yapımı çok çok kolay. Şöyle ben 15 tane ilmek atarak başladım. Bu 30 tane ilmek olacağı için siz de ilmek sayılarınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Örgüye yeni başlayanlar için kanalımda şiş örgüye nasıl başlanır videosu var. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek bakın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ipim arkada ve bir tane düz ördüm ve bıraktım. Şimdi şişimi bu şekilde alta alarak bakın bir tane ilmek alıyorum bu şekilde. Tekrar önündeki ilmeği düz örüyorum ve yine alttan bir tane ilmek çıkartıyorum ve bir tane düz örüyorum ve alttan yine bir tane ilmek çıkartıyorum ve bir tane düz örüyorum ve bir tane ilmek çıkartıyorum. Arkadaşlar videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve bir tane düz örüyorum yine. Ve alttan bakın boşluktan alıyorum. Bir tane de düz örüyorum. Dediğim gibi 50 başlayacaksanız misal veriyorum 25. O şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bir tane alttan bakın boşluktan alıyorum. 2 ilmeğim kaldı ve son 2 ilmeğim kaldı ve düz ördüm. Bunu arkadaşlar isterseniz lastik de yapabilirsiniz. İsterseniz haroşa da örebilirsiniz. Ben şimdi size şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpim arkada. Düz örüyorum. Bu arada bebe yünü ve 3,5 numarada şiş kullanıyorum arkadaşlar. Kullanmış olduğum ip ve şişim. Bakın sadece arka taraftan düz örerek sıra sonuna kadar geliyorum.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz haroşa yapabilirsiniz lastiğinizi. İsterseniz lastik bir ters bir düzle örebilirsiniz. Nasıl örmek isterseniz. Ben bu şekilde bakın pıtırcıklı örgü başlama tekniğini gösterdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek verirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.